Alkollü baba 16 yaşındaki çocuğunu direksiyon koltuğuna oturttu, trafiğe çıkardı. Polisten kaçan baba oğul kilometrelerce süren kovalamacanın ardından yakalandı. Adana'nın Merkez Seyhan ilçesi Atatürk Caddesi'nde uygulama yapan polis ekipleri durumundan şüphelendikleri Hatay plakalı otomobili durdurmak istedi. Ekiplerin sürücünün dur ikazlarına rağmen araçla kaçtığını telsizle bildirmesi üzerine arterlere ve caddelere çok sayıda polis sevk edildi. Ara sokaklara kaçarak izini kaybettirmeye çalışan şüpheli sürücü ekiplerin yaklaşık 5 kilometre süren takibi sonucu Cumhuriyet Caddesi'nde yakalandı. Polisten 5 kilometre kaçan sürücünün 16 yaşında bir çocuk olduğu belirlendi. Polisler baba Erdinç Bey'in alkol alınca 16 yaşındaki oğlunu direksiyona oturttuğu öğrenildi. Ekipler inceleme yaptıkları hafif ticari araçta suç unsuruna rastlamadı. Trafik güvenliğini tehlikeye düşürme, ehliyetsiz araç kullanma, polisin ikazlarına uymama, kırmızı ışık ihlali suçlarından sürücüye 5334 lira ve maske takmadıkları için toplam 1800 lira ceza uygulandı.